Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. on sekiz santim emaye tava, iki yüz elli lira. otuz altı parça bambu vakum kapaklı baharatlık seti, altı yüz elli lira. on iki parça, altı kişilik çay bardağı seti, üç yüz on beş lira. on parça, dört kişilik kahvaltı takımı, dört yüz on bir lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Taşınabilir, katlanabilir ev çamaşır saklama kutusu, yüz on beş lira. Bayan, günlük omuzdan askili çanta, üç yüz yetmiş lira. Bayan, kelebek püskül deri çanta, üç yüz elli lira. Kumandalı alevsiz led mumluk, üç yüz doksan lira. Emaye çorba kasesi seti, beş yüz kırk dört lira. Bebekler için polar battaniye, yüz doksan beş lira. Çiçek, dekorasyon banyo sabunluk, üç yüz doksan üç lira. Kapaklı silikon, katlanabilir gıda saklama kapları, dört yüz yirmi lira. sekiz parça gold tencere seti, bin altı yüz elli lira. Dantelli nevresim takımı, sekiz yüz elli lira. Altılı alya, sunumlu kahve fincan takımı, dört yüz lira. on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz yetmiş lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek seti, bin lira. dört parça çiçekli nevresim takımı, altı yüz kırk lira. Seramik baharat seti tanesi, iki yüz on lira. Dekorasyon duvar saati, altı yüz elli lira. Yapay kelebek orkide saksı, yüz yirmi yedi lira. Çiçek baskılı ipek battaniye, altı yüz yirmi altı lira. Banyo havlusu, iki yüz otuz dokuz lira. Mutfak bulaşık bezleri tanesi, elli lira. Çift kişilik silikon yorgan seti, üç yüz altmış dört lira. Cam şekerlik, yüz altmış dokuz lira. on ikili erzak saklama kabı, yüz otuz lira. Çaydanlık çay fincan çay seti, beş yüz on lira. Porselen, kahve fincan takımı, üç yüz yirmi beş lira. Çiçek desenli kadife kalın yorgan, altı yüz lira. on ikili süper saklama kabı seti, dört yüz elli lira. Kili silikon, kapaklı sızdırmaz saklama kabı seti, iki yüz elli lira. on sekiz parça yemek takımı, yedi yüz lira. on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz elli lira. Saklama kabı fiyatı, seksen beş lira. altı bölmeli, çay saklama kutusu, yüz dokuz lira. Etiketli, on ikili dikdörtgen saklama kabı seti, yüz elli lira.
Altılı çift kabaklı cam baharatlık seti, doksan lira. Seyahat tipi diş fırçası, kabı makyaj malzemesi saklama kutusu, on beş lira. Masaüstü süsleme masa örtüsü, yüz otuz lira. Kadın iç çamaşırı pamuklu külot, yüz yirmi lira. Beşli el yüz havlu seti, yüz yirmi sekiz lira. Emaye kapaklı ve taşıma saplı süt kabı, beş yüz lira. Çiçek tasarımlı Türk kahvesi fincanı, iki yüz elli lira. üç adet aksesuarlı lokumluk sunumluk, iki yüz seksen dokuz lira. Ekmek açma tahtası, üç yüz on beş lira. yedi katmanlı, standlı çoklu saksı tutucu raflar, altı yüz elli lira. Pedallı çöp kovası, dört yüz altmış üç lira. üç yüz altmış derece, dönebilen cilt bakım kozmetik düzenleyici, yüz seksen lira. Bulaşık kurutma rafı, iki yüz elli lira. Altın geyik, tasarımlı dekoratif depolama kasesi, dört yüz doksan lira. üç buçuk litre kapasiteli çiçekli emaye tencere, altı yüz yirmi lira. Emaye sini sofra yemek sunum tepsisi, dört yüz elli lira. Kadın görünmez çorap, yetmiş lira. altı parça, ayaklı lale cam tatlı kaseleri, üç yüz elli lira. yirmi dört parça yemek takımı seti, altı yüz doksan lira. altı kişilik Türk kahve fincanı, üç yüz otuz dokuz lira. Beşli ahşap standlı, kapaklı cam kahvaltı sunum seti, üç yüz beş lira. yedi parça granit tencere tava seti, sekiz yüz otuz dokuz lira. altı parça cam kapaklı tencere seti, sekiz yüz elli dokuz lira. Sarı lacivert desenli kase, yüz kırk dört lira. iki parça salata kasesi, yüz yirmi beş lira. Çift kollu mutfak şefi üç yıl garantili, üç bin beş yüz elli lira. Erzak saklama kabı seti, iki yüz elli lira. Kahve kupası seti fiyatı, üç yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Isıya dayanıklı cam sürahi ve fincan seti, üç yüz lira. Alüminyum, döküm kek kalıbı fiyatı, iki yüz yetmiş dokuz lira. Leke tutmaz, yıkanabilir kaymak mutfak halısı, yüz elli lira. Kadın bel fitilli, külot toplamı, iki yüz yirmi lira. Pamuklu düğmeli, pijama takımı, iki yüz otuz lira. Üçlü saklama takımı, yüz yirmi beş lira. Tezgah üstü bulaşık, kurutma matı, yüz yetmiş lira. Paslanmaz çelik maşa seti, seksen beş lira. İkili porselen birlikte kapasiteli, yağdanlık fiyatı, yüz kırk lira. Çorba tenceresi, üç yüz elli lira.
Taşınabilir ve katlanabilir ayakkabılık, sekiz yüz elli lira. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, iki yıl garantili, bin beş yüz lira. Emaye mini tencere seti, toplam üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ahşap merdane, altmış lira. Desenli altılı çay seti, toplam yüz lira. Çift katlı yemek kutusu, doksan beş lira fiyatı. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, yetmiş beş lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. İki bölmeli çamaşır sepeti, seksen litre kapasiteli, yüz elli lira. on üç parça baharat seti, arkadaşlar toplam üç yüz lira fiyatı. Kumtel elektrikli ısıtıcı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira fiyatı. Ahşap pizza sunum tabağı, yetmiş beş lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, toplam dört yüz yirmi lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam doksan beş lira fiyatı. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.